Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir hafta sonu geçirdiniz. Bugün 2 Eylül, okulların açılışı. Yani Fransa için, Türkiye için bilmiyorum tam olarak. İşin başlangıcı. <clears throat> Tatilde olanlar için. <coughs> Özür dilerim. Bu haftanın fal bakımına başlayacağız birazdan. Kendi niyetlerinizi edin. Size uymayanları evrene yollayın. Bakalım ne diyecek bu kahve falımız. Bu haftanın kahve falı. İlk olarak çok güzel bir fal. Enerjisi çok çok güzel. Göstereyim içine. İlk olarak dertlerin bittiği bir, yani dertlerinizi atmışsınız, çöpe atmışsınız resmen. Yani kurtulmuşsunuz. Ben artık bu dertlerimi istemiyorum. Ben bu dertlerimi taşımak istemiyorum. Yani resmen atmışsınız yani içinizden. İki kişinin desteğini görüyorum. Birbirinize çok yardım ediyorsunuz. Çok çok destekliyorsunuz ve bu siz ikinizin birbirinize olan yardımınız birbirinize getiriniz oluyor. Çok güzel bir dostluk, bir fedakarlık diyelim, bir yardımlaşma var aranızda. Gerçekten çok çok güzel, çok iyi. Çoğu insan için, çoğu kişiler için iş değişimi var. Ve bu iş değişimi çok verimli olacak sizin için. Çok güzel olacak. Bilginiz olsun yani. Gerçekten çok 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 iyi yani. Güzel şeyler olacak. Ve hayatınızda değişimler olacak. Bunu da söyleyeyim size. Yani eski alışkanlıklarınızdan değişimler olacak. Ben artık bunları istemiyorum. Yeniliklere yer açıyorum. Alışkanlıklarınızı değiştiriyorsunuz ve bu sizin için çok avantajlı olacak. Değişiminiz için, gelişmeniz için ve gelecekteki yaşantınız için. Bazı kişiler için kadro değişimi var. Yani iş yerinizde bir kademe, bir tık yükseliyorsunuz. Evet. Bir tık yükseliyorsunuz ve bunu kutluyorsunuz. Yani sizin için çok güzel olacak. Değişim olarak çok çok güzel olacak.
Bu iş değişimi olan arkadaşlar için 3 defa 3 aşamada olacak. İlk aşama Eylül, Ocak. İkinci aşama Ocak, Nisan. Üçüncü aşama Nisan, Temmuz. Yani ne olabilir bu? Yeni bir eğitim, yeni bir iş ve bu iş gerçekten yani diyorsunuz çok şükür artık kendi işimi biliyorum, ne yapmak istediğimi biliyorum. Yani kendinizi buluyorsunuz bu işte. Çok güzel olacak gerçekten, yani para konusunda kendiniz için süper olacak. Aile ile ilgili artık nasıl anlatayım size? Aileniz, aileniz seviyorsunuz ama artık ailenize hayatınıza müdahale etmesini istemiyorsunuz. Artık diyorsunuz yani tamam benim ailemdir ama ben artık yani ailemden uzak durmak istiyorum. Benim artık ailem beni kontrol etmesin. Benim ailem benim ilişkime, hayatıma müdahale etmesin. Bu çıkıyor. Evli çiftler için çok güzel eşleriniz var. Çok güzel destekliyor. Destekleme var gerçekten. Yani eşiniz olsun, eş arasında çok güzel destekleme var. Yani gel sana yardım edeyim, seni dinleyeyim, dertlerinizi dinliyorsunuz, omuz omuza verip yola devam ediyorsunuz. Ve bu çok güzel. Bekarlar için Kasım'ın 15'i gibi, Aralık gibi yeni ilişkiler olacak bekarlar için ve şema ilişkisi olmayacak. Yani aynı döngüde kalmıyorsunuz. Yeni bir döngüde oluyorsunuz ve bu ilişki uzun süreli bir ilişki, ciddi bir ilişki olacak. Yani yeni bekarlar için. Karmatik hayatlarınızdan etkilenmemeniz gerekiyor. Geçmişinizdeki karmatik hayatlarınızı kabul edip ama şu anki hayatınıza müdahale etmemeniz gerekiyor. Bu benim geçmişimdeki hayatlarım, karmatik hayatlarım ama ben bunları kabul etmiyorum. Sizi yani karmatik önceki hayatlarınızdaki hayatlarınız sizi etkilememesi gerekiyor. Ben kabul ediyorum ama ben istemiyorum. Zaten öyle yaparsanız her konuda iş olsun, ilişki olsun, ciddi ilişki olsun, arkadaş ilişkisi olsun, hayatınızla dair her şey daha güzel olur, daha pozitif olur. Bilginiz olsun.
Gerçekten çok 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 güzel bir fal. Çok pozitif bir fal. Gerçekten. Demin söylediğim gibi problemlerin bittiği, çünkü demin dökmüştüm Fransızca kahve falını yaptığım için. Fincanın tabağını göstereyim. Gerçekten çok çok güzel. Ben dertlerimden kurtuldum. Artık istemiyorum demişsiniz ve bu dertlerinizi çöpe atmışsınız resmen. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yalnız para konusunda dikkat edin. Paranıza mukayyet olun. Çünkü Eylül'de çok paralar gelecek ama dikkat etmeniz gerekiyor. Neden? Yani boş yere para harcamayın. Saçma sapan şeyler için para harcamayın. Eğer paranızı Eylül ayında tutumlu, güzel tutarsanız ilerleyen aylarda ve 2025'te bu alacağınız para verimli olacak. Yani sizin için avantajlı olacak. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Anda kalın. Kafanızı boş şeylerle doldurmayın. Arkadaşlarınızın sorunlarınızı sahiplenmeyin. Dinleyin, kalben dinleyin ama söyleyeceklerim yani üzülmeyin. Üzüldüğünüz zaman o bir frekanstır, size döner yani, haberiniz olsun, bilginiz olsun. Başka ne ekleyebilirim? Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Anda kalın. Kendiniz için bir şeyler yapın. Kitap okuyun, aktivite yapın. Bol bol doğaya gidin. Doğanın verdiği enerji, verdiği frekans çok çok güzel. Çok çok güzel bir enerjisi var. Böyle yorgunsanız yorgunluğunuzu alır. Mesela doğaya dertlerinizi anlatabilirsiniz. Derelere, sulara da dertlerinizi anlatabilirsiniz. Çünkü su temizleyen bir enerjidir. Öyle, söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Haftaya görüşmek dileğiyle. Sizlere sevgi ve ışık gönderiyorum.